Piyasalar yeni haftaya risk iştahı düşük şekilde başladı. Bunda A B D'nin Kanada, Meksika ve Çin'e uyguladığı tarifelerin etkisinin yanı sıra Çin'de hafta sonu açıklanan enflasyon rakamları da etkili oldu. Çin'de Şubat ayında enflasyon negatif bölgede gerçekleşti ve beklentinin altında bir düşüş sağladı. Üfe rakamlarında da negatif bölgede ilerlemenin devam ettiğini gördük. Hafta içerisinde A B D yönetiminin yeni kararlarına ilişkin beklentiler hala gündemin önemli maddelerinden birini oluşturacak. Ancak özellikle hafta ortasında açıklanacak Şubat ayı enflasyonu da yine Fed'in faiz indirim beklentilerinin şekillenebilmesi açısından yakından takip edilecek. A B D'de Şubat ayında yıllık enflasyonun yüzde üçten yüzde iki nokta dokuza düşmesi bekleniyor. Çekirdek enflasyonda ise yüzde üç nokta üçten yüzde üç nokta ikiye yavaşlama beklentisi bulunuyor. Buna da aylık bazda sıfır nokta üçlük tüfe rakamının eşlik etmesi bekleniyor. Bunun yanı sıra haftanın ilerleyen sürecinde üfe rakamları ve Michigan Üniversitesi'nin hazırladığı tüketici güven endeksi rakamı takip ediliyor olacak. Bunun öncesinde de tahvil talebinin artmasıyla birlikte getirilerin baskılanması Fed'in bu yıl faiz indirebileceğine ilişkin tahminleri bir miktar daha güçlendirdi. Merkez Bankası kararlarında ise Kanada'yı takip ediyor olacağız. Kanada Merkez Bankası'nın politika faizini yirmi beş baz puan indirerek yüzde üçten yüzde iki nokta yetmiş beşe getirmesi bekleniyor. Ancak bu swap piyasalarında neredeyse kesin olarak fiyatlandığı için özellikle bankanın sonraki toplantılara ilişkin vereceği ipucu da önemli olacak. Swap piyasaları bankanın Nisan ayındaki toplantısında da faiz indirimini sürdürebileceği yönünde, ancak belirttiğim gibi bankanın vereceği mesajlar bu beklentinin şekillenmesinde oldukça önemli olacak. Finansal piyasalar için önemli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın G C M Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi tavsiye ederiz. Zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.